Selamünaleyküm. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle yumuşacık pamuk gibi lavaşlar yaptım. Malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Bunları böyle üst üste koyup dolaba atacağım. Elimin altında hazır bulunsun. İstediğim zaman çıkarıp kullanıyorum. beş su bardağı unum var kabın içinde. Tuz ve kuru maya ilave edip şöyle bir harmanlıyorum. Üstüne bir su bardağı süt koyuyorum. Şöyle bir parmak eksik. Su da aynı şekilde bir parmak eksik koyuyorum. üç yemek kaşığına yakın bir sıvı yağ ilave ediyorum ve güzel bir hamur elde edeceğim. Ve kıvamı bu şekilde oluyor. Şöyle güzelce de elimle toparlıyorum. Hamur işini de çok seviyoruz ve sürekli de yapıyoruz. Bu işimiz ne olacak bilmiyorum. Şöyle yaklaşık bir kırk beş dakika, bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Ağzı kapalı bir şekilde dinlensin bakalım. Evet, hamurum güzelce mayalandı, yumuşacık. Şöyle tezgaha unluyorum. Hamurumu döküp bezelere ayıracağım. Kıvamı çok güzel olmuş. Puf puf böyle yoğururken sanki daha o böyle kabarıyormuş gibi. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Eşit parçalar elde edelim. Bu şekilde yuvarlayıp una bulayıp bırakıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Hamurumu böyle bezelere böldüm. Tezgahı unlayıp şimdi orta kalınlıkta açıyorum. Kalın da olmayacak, çok böyle ince de olmayacak. Ama ben incesini daha çok seviyorum. İnce sanki daha güzel oluyormuş gibi geliyor. Bu şekilde. Evet, inceliği, kalınlığı bu şekilde. Tavamı önceden ısıtmıştım. Hamurumu koyup arkalı önlü şöyle güzelce pişirelim bakalım. Şöyle bunları yaptığım zaman hemen aklıma şey gelir arkadaşlar. Şöyle üstüne tereyağı sürüp hemen aklımdaki tek şey tereyağıdır. Tereyağlı yemekler böyle sıcak ekmeğe sürülüp yendiği zaman çok hoşuma gidiyor. Çok da seviyorum. Bu şekilde hepsini arkalı önlü pişirip bırakıyorum.
Çok güzel oldu. Bakar mısınız nasıl puf puf kabarıyorlar. Bu da hamurun çok güzel yoğrulduğunun göstergesi diyelim. Biraz da kendime pay çıkarayım hamuru güzel yoğurdum diye. Çok güzel lavaşlarım oldu arkadaşlar. Bakar mısınız, yumuşacık mis gibi. Şöyle dolaba atacağım ama sizler yemeğin yanına da kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim ve farklı tarifler sizleri bekliyor arkadaşlar. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.